Herkese merhaba, Kahve Masası'na hoş geldiniz. Ben İsmail Gökcan. Bugün sizlerle Minipresso, Nanopresso ve Barista Kit'i konuşacağız. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki daha önce bildiğiniz gibi Nanopresso'yu Levent Kahve Masası YouTube kanalında incelemişti. Dilerseniz hemen üst taraftan linki tıklayarak incelemeyi izleyebilirsiniz. Peki bugün ne konuşacağız biz? Aslında benim konuşmak istediğim, size anlatmak istediğim, ben Minipresso'yu Levent'ten aldığım zaman kullanmaya başlamıştım, denemeye başlamıştım. Çok da merak ettiğim bir üründü açıkçası. Levent de sağ olsun bana bunu gönderdi. Daha doğrusu önce şeye gitmişti, Coffee Ram'den Hakan abiye gitmişti. Daha sonra Hakan abiden bana geldi. Ben de denemiş oldum. Gerçekten Wacaco Minipresso beni çok mutlu etti. Güzel, espresso'ya yakın bir ürün almamı sağladı. Bence şu ana kadar kullandığım taşınabilir espresso maker'lar arasında benim kendi kullandıklarımda, manuel olanlarda kullandıklarımda en çok keyif aldığım ürün fiyat ve performans bakımından da en iyi ürünlerden biriydi. Onu söyleyebilirim. Daha sonra gerçekten bu artık benim için bir sabah ritüeli haline geldi. Ve daha sonra acaba bunu alır mıyım diye düşünürken birden kendimi bir Nanopresso ve yanında da şöyle göreceğiniz gibi Barista Kit alırken buldum. Yaklaşık bir senedir Beko'nun ilk o espresso makinelerinden bir tanesi vardı. Ama günlük ritüel içerisinde çok kullandığım bir makine değildi. Çünkü onun işte açılması, ısıtılması, işte ona göre özel olarak çekirdeğinin çekilmesi falan filan, hani tamplaması falan benim o ritüel olarak bir türlü oturtamamıştım. Espresso içmeyi de çok seviyordum. Ama gerçekten çok da fazla o ritüelin içine girip de espressoyu sürekli yapamadım. Bu nedenle Minipresso geldiğinden beri her sabah gerçekten sürekli demleyip çeşitli kahveler dener oldum. Özellikle işte bir kahve alıyorsunuz mesela, içinde işte bir 8 gram 9 gram kalıyor. Bunu çoğu arkadaş bilir ki Türk kahvesi yapıyor ama ben daha çok espresso tarzı içecekler sevdiğim için tam olarak espresso yaptığını söyleyemem kesinlikle, onu söyleyeyim en baştan. Zaten Levent'in daha önceki Nanopresso videosunu da izleyecek olursanız orada kesinlikle aynı şeyi söylüyoruz. Yani yaklaşık işte 10.000 15.000 verdiğiniz bir espresso makinesinden aldığınız kaliteli espresso ile bununla aldığınız kaliteli espresso arasında dağlar kadar fark var. Bunu gerçekten önce belirtmek gerekiyor. Çünkü hani bunlar fiyat performans ürünü ve espresso'ya yakın olan bir ürün çıktı elde ediyor sizin için. Şimdi Minipresso'da gerçekten keyifli demlemeler aldım. Minipresso içerisinde işte olan özellikleri biraz daha geliştirerek Nanopresso'da elde edilmeye başladı. Özellikle ben de Levent'in Nanopresso incelemesinden sonra Levent'in de bana desteğiyle Nanopresso almaya karar verdim. Çünkü çok daha kolaymış gerçekten. Yaklaşık bir haftadır veya bir hafta bile olmadı belki. 5-6 gündür kullanıyorum ve her gün kullandığımı, sürekli kullandığımı söyleyebilirim Nanopresso'yu. Nanopresso kullanırken bendeki en büyük şeyi ise Mini Presso'ya göre gerçekten çok daha rahat bir şekilde basılıyor olması. Pistonun çok daha rahat bir şekilde basılıyor olması. Ve diğer bir nokta ise Mini Presso'da, Nanopresso'da 8 gramlık tek shotlar halinde espresso alabiliyordunuz. Ancak bana tek shot olarak açıkçası yeterli gelmedi. Eğer tek shot olarak yeterli gelseydi belki fiyat farkından dolayı Mini Presso'yu tercih edebilirdim. Ama ben daha çok double shot bir espresso sevdiğim için ve eşimle birlikte daha çok tükettiğimiz için işte hafif espresso bazlı latteler, işte daha farklı birkaç işte şurupla tatlandırabileceğim lezzetler eşim sevdiği için Nanopresso'yu yanına da bir barista kit almak istedim. Bu konuda bunun distribütörü olan Escobarista gerçekten güzel bir indirim de sağladı bana ve bu indirim sonrasında ben de bu iki ürünü satın aldım. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Eğer double espresso seviyorsanız ve yanınızda bir kez mesela eşiniz de sizle birlikte bir espresso içmek istiyorsa kesinlikle şöyle bir barista kit olması önemli. Barista kit ne sağlıyor? İçerisinde iki tane 16 gramlık ayrı şey var. Basket var, sepet var. O iki sepeti doldurarak rahat bir şekilde ikişer tane arka arkaya rahatlıkla alabiliyorsunuz. Bunun ayrı bir şeyi var. Ama sadece Nanopresso'yu kullanacağım derseniz içerisinde 8 gramlık bir sepet var ve o sepetle tek shot olarak espressonuzu alabilirsiniz. Bu noktada ben özellikle bu ürünü alacaksam yanında mutlaka barista kit alacağımı söylüyorum. Çünkü Mini Presso yaklaşık herhalde bir 3 haftadır, 4 haftadır, belki de bir aydan beri kullanıyorum. Levent'in şeyine el koymuştum, Mini Presso'suna el koymuştum. Ondan beri deniyorum ama arka arkaya iki shot almak gerçekten zor. Yani bir double shot seviyorsanız arka arkaya iki kere basmak bununla biraz sıkıntı oluyor. Hani temizleyip tekrardan tek sepet olduğu için sepeti tekrardan doldurup yapmanız gerekiyor ki o sıra içerisinde ilk aldığınız shot soğuyabiliyordu. Fakat Nanopresso'yu aldıktan sonra yanında barista kitle birlikte. Şimdi şunda aldığınız bir normal tek sepet 8 gram sepette bir espresso shot alabiliyorsunuz. Ama bunun içerisinde iki tane 16 gramlık şey var. Sepet var ve rahat bir şekilde ikisini de doldurup arka arkaya şey olarak double shot alabiliyorsunuz. Artı içine bir tane de tekli sepet eklemişler. Bence hani şunu söyleyebilirim kesinlikle. Eğer tek shot espresso seviyorsanız Nanopresso ya da Mini Presso tercih edebilirsiniz. Mini Presso hatta biraz daha fiyatı uygun olduğu için tercih edebilirsiniz. Ama Ben bununla Nanopresso ile başlayayım, daha sonra Barista Kit'i kullanayım derseniz, Double Shot'ı çevireyim derseniz Nanopresso kesinlikle. Tabii ki en son çıkan ürün olduğu için basması, basınçlı sepeti ve basımı Minipresso'ya göre çok daha kolay. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bildiğiniz gibi her perşembe saat 21'de Levent Öncü ile birlikte Kahve Masası programını yapıyoruz. Sizler de bize destek olmak isterseniz TYR'den Kahve ve Pepuk Kahve hesaplarını takip edebilirsiniz. Yine YouTube kanalımıza destek olmak isterseniz kanalımıza abone olarak, videoyu beğenerek bizleri destekleyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.